Kusurma bakmayın benim dostlar. Bağışlayın beni. Ben davullara, bayraklara aldırmayan bir padişahın yoluna düşmüşüm. Deli divane olmuşum. Çok uzaklardan yürüyen bir adam gibiyim. Çok uzaklardan geçen bir hayal gibi. Ama yok da sayılmam hani. Var olan bir şeyim ben. Haydi ben bensiz geleyim. Sen sensiz gel. Ne varsa şu ırmağın içinde var. Soyunalım iki can. Dalalım şu ırmağa. Hadi. Bu kuru yerde yakınmadan gayrı ne gördük? Bu kuru yerde ne gördük zorundan gayrı? Bu ırmakta ne ölmek var bize? Bu ırmakta ne kan var, ne keder var, ne dert? Bu ırmak alabildiğine yaşamaktan. Bu ırmak iyilikten, cömertlikten ibaret. Durma, çabuk gel. Gelmem deme. Ne evet demek yaraşır sana, ne hayır dostum. Senin şanına sadece gelmek yaraşır.